Yüz mimarisini konuşacağız. Doktorumuz Sevgi Ekiyor bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler sizler.
Çok teşekkürler. Şimdi güzel genç bir doktor olunca karşımda ve güzelliği de konuşacak olunca böyle pozitif enerjiyle dolmuş hissediyorum kendimi.
Teşekkür ederim. Süper.
Evet.
Güzellik için hep şuna inanıyorum çünkü zaten. Güzellik aslında bütünsel bir kavram. Bunun için iyilik de gerekir, sağlık da gerekir.
Evet.
Ardından bir aura yaratıp güzellik oluşturmak gerekir.
Kesinlikle.
O yüzden pozitif enerjili olmak hayatın temel kurallarından aslında güzellik için.
Sevgi de çok önemli. Evet. Şimdi çok farklı bir konuyu konuşacağız. Aslında kadın erkek hepimizi yakından ilgilendiren. Çünkü hepimiz fresh, bakımlı ve güzel olmak isteriz. Çünkü bir özgüven ihtiyacıdır. Yüz mimarisi dedik. Yüz mimarisini konuşacağız.
Evet.
Benim gibi izleyicilerimiz de belki ilk kez duyuyorlardır.
Şöyle ki yüz mimarisi aslında benim bebeğim. Nasıl bebeğim? 4 yıl önce aldığım bir tescilin adı yüz mimarisi ve şu anda da uluslararası toplantılarda face contraction'ı da çok duyuyoruz.
Hı hı.
Yani hani yüz kontrüksiyon yapma ifadelerini çok duyuyoruz.
Hı.
Ben 4 yıl önce yüz mimarisini hani bir oluşturmaya, işte kitaplaştırmaya, akademik hale getirmeye çalıştım. Bu bana ifade kolaylığı yaratıyor. Nasıl bir ifade kolaylığı? İşte altın oran diyoruz, yüzün biçimlendirilmesi diyoruz, yüz tipleri diyoruz, anti-aging diyoruz. İşte sizin orta yüz yükselmeye ihtiyacınız var, kaşınızın şu hale gelmeye ihtiyacı var gibi tabirler kullanıyoruz. Aslında sektörde bir sürü terminoloji kullanıyoruz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla birazcık bunları insanlara daha ifade edebilir hale getirebilmek için böyle bir isim, title tercih etme gereksinimi duydum.
Aslında çok da güzel, çok da özel. Yani hani bir inşaat yapılırken nasıl mimarlar orayı güzelleştirirler, çalışırlar. Sizin yaptığınızda o yüzümüzdeki altın oranı, o çok önemli. Onu da bir türlü beceremeyiz. Nedir altın oran?
Aslında o olay şöyle, bir kere altın oran dediğimiz bir sayı aslında 1.618 diye giden ama bu demek değildir ki her orantı illa 1.618 olması gerekmiyor.
Hı.
Bazen 1'e 2 de iyi bir hani orantı çıkartır insanın yüzünde. Bazen 1'e 7 de 1.7 de iyi bir orantı çıkartır ama dünya genelinde kabul görmüş bir orandır bu.
Hı hı.
Bunun da sebebi şudur, sadece yüzde değil, hani doğadaki bütün şeye baktığınızda eğer altın orana ne kadar yakınsa genel insan algısında o o kadar otomatik güzel kabul edildiği için.
Doğru.
Bunu hani otomatik yapıyoruz aslında, gidip bir matematik yapıp gidip bir hani ay şurayı ölçeyim burayı ölçeyim demiyoruz ama bir nesneyi gördüğümüzde, bir yüzü gördüğümüzde altın oranı ne kadar yüksekse o kadar dünya genelinde tabii subjektif bir kavramda olsa hani istatistik olarak en yüksek oranda kabul gördüğü için, güzel anlayışına sahip olduğu için altın oran deyip duruyoruz aslında.
Hı. Evet, bu çok önemli. Mesela bazen bakarız aslında şöyle, belki de yanlış biliyorum. Yuvarlak bir yüz, çok ufacık bir çene. Aslında altın orantıdan çok çok uzakta. Bunun için yüz mimarisine ihtiyaç var mı?
Evet, şöyle ihtiyaç var. Yüz mimarisini şöyle tanımlıyorum. Bir değişik yüz tipleri vardır aslında. Yaklaşık 102 tane değişik yüz tipi vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla kişiye özgün olan yüz tipini ben özgün çalışmadan da yanayım her zaman için. Yani tek bir oran üzerinden her yeri aynı şekilde yapacağız anlamında söylemiyorum.
Değil. Hı.
O bölümlerimize bakacak olursak mesela işte yüzü üçe böleriz, işte kaşla alın arasında bir mesafe ölçeriz, işte alınla burun ucu arasında, burun ucuyla çene arasında bir mesafe ölçeriz.
Hı.
1, 1, 1 olmasını isteriz.
Hı hı.
Sonra burun ucuyla çene arasındaki mesafenin aslında 1'e 2 ya da 1'e 1.7 gibi hani bir uzunluğa sahip olmasını isteriz.
Hmm.
Bu aslında niçin önemlidir? Sadece yüze tam bakıldığında yüz formunun hani uzun ya da orantılı gözükmesi için değil.
Evet, evet.
O kişiye bir dudak dolgusu yapacaksanız bile, bir elmacık dolgusu yapacaksanız bile yüzün bütün yan partlarıyla üst partlarının aslında simetriğine ve dengeli olup olmadığına bakmak lazım.
Eşit. Hmm.
Yanda da çünkü yüzü üçe böleriz. Birinci zon, ikinci zon ve üçüncü zon olacak şekilde yüzü böyle üçe bölüyoruz.
Hmm.
Ve onların da aynı şekilde simetriğinin yakalanmasına ve dengeli olmasına özen gösteriyoruz. Bu bir de şunu açıklamaya kolaylık sağlıyor. Kadın da erkek de yaş alıyor sonuçta. Kadın da erkeğin yaş almakla birlikte aslında anatomik olarak 2 kere 2 4 aynı şekilde değişecekleri formlar var.
Tabii, ah.
İşte gözaltı çökmeye başlar. İkinci zon elmacık çökmeye başlar. Nazolabiyal içeri kıvrılmaya başlar. Marionet dediğimiz burada çizgi oluşmaya başlar.
Hmm.
Dolayısıyla bu kadında da erkekte de aynı olan bir şey.
Aynen.
Şimdi bazen hastalar ya buraya dolgu önerdiniz çok olur mu? Buraya askı dediniz çok lift olur mu gibi hani kafalarında soru işaretleri taşırlar.
Hı hı.
Halbuki biz şunu söyleriz. Benim için en elzem yapılması gereken işlem bir şeyin ortadan önceden olup da kaybolduğunu yerine koymaktır. Bunu da tabaka tabaka koymaktır.
Hmm.
Yani mimari demenin bir sebebi bu.
Evet.
İşte altta kemiklerimiz var, üstte kaslarımız var. Onun üstünde ciltle kas arasında yağ dokumuz, sinirlerimiz, damarlarımız gibi malzemelerimiz var.
Evet.
Üstte cildin katmanları var. Cilt bir de 3 katmana ayrılır, 7 bölüme ayrılır. Dolayısıyla biz aslında bütün malzemelerimizin nasıl değiştiğini hesaplayıp o değişime uygun bir şekilde bir anti-aging programı yapmamız gerekiyor.
Evet.
Ya da doğuştan gelen bir şekilsizlik ya da hoşumuza gitmeyen bir orantısızlık işte ya da doğuştan gelen bir asimetri gibi problemler varsa, bozukluklar ya da eğrilik, asimetri, hani istemediğimiz problemler varsa dediğim gibi bütün katmanları düşünerek ortaya bir şey çıkartmak lazım.
Hmm. Bozukluklar. Hı hı. Ya.
O yüzden mimari tabirini kullanıyorum. Biliyorsunuz bir bina yapılırken hangi malzeme kullanılacağı, nereye hangi açıyla yerleştireceği, hani önce o kat çıkılır ki öteki kat üstüne çıkılması gerekiyor gibi bir sistemi vardır binanın.
Bilinir. Evet.
O yüzden yüz de bir sisteme tabidir.
Hı hı.
Bazen kolon görevi görecek askı atarız, dolgu koyarız. Mesela kemik dolgu koyarız, kolon görevi görsün, yüzü hani kenara itsin, yukarı kaldırsın da illa amacımız volüm vermek değildir. Orada bir kolonlaştırmak ve istediğimiz sıkılaşmayı ve gerginleşmeyi sağlamaktır. O yüzden bunu insanlara mimari olarak anlattığımızda Ya da bir workshop'ta bunu bu şekilde anlattığımızda çok daha kafada kalıcı bir matematik çıkıyor ortaya tekrardan.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Bir de bakıyorsunuz zaten zamanla hani yaş almanın yanı sıra yer çekimi denen hepimizin korkulu rüyası bir olay var.
Hı hı.
Maruz kalıyoruz tabii ki.
Hı hı.
Bunun için de aslında bu yüz mimarisine şekil vermek, hani insanın kendini çok daha farklı ve aynaya baktığı zaman güzel hissedebilmesi için yapılması gereken küçük küçük dokunuşlar belki.
Evet.
Peki bu onun içinde mi? Yani öyle ufak bir dokunuşla mı yüz mimarisine sahip olunuyor, yoksa bölmemek adına arka arkaya sorayım ben.
Şöyle tanımlayalım onu aslında. Hı hı.
Ağrılı, acılı bir tedavi yöntemi mi? Kısa sürede iyileşmemiz mümkün mü?
Şimdi bizim aslında medikal estetik dünyasının tamamında çok kısa sürede işlemler yapılır ve çok kısa sürede sonuçlar alınır. Mesela bir dolgu işlemini yaptığınızda hemen aynayı gösterdiğinizde hasta o dolgudan nasıl bir görüntüye sahip olacağını anlayabilir.
Evet.
Sadece bazı dolgular 10 gün içerisinde, bazı dolgular 2 ay içerisinde bir rejenerasyon etkisi vardır. Onun ortaya çıkması biraz zaman alır.
Hı hı.
Ama sizi rahatsız edecek belki en kötü hastada bile, en hassas, en duyarlı hastada bile 3 gün 4 gündür hani şişlik oluşması, belki bazı yerlerinde ufak morluklar oluşması gibi.
Doğru.
Bu işlemlerin o yüzden hani çağımızda artık 2020'de hani benim de hani neden cerrahi değil hani medikal estetik sürecine giriyor olmamın sebebi %80 her şey medikal estetikte çözümlenebiliyor olduğu için ve bir öğle arasında bile, bir akşam iş çıkışı bile uğrayıp bir yerinizde olan istemediğimiz bir şeyi çok kısa bir sürede düzeltebiliyoruz.
Hı hı. Muhteşem. Muhteşem.
Sadece cilt rejenerasyonu dediğimiz, ona da restorasyon diyelim madem, yüz restorasyonu dediğimiz süreçte biraz zaman geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Nasıl siz güneş yanığı olursunuz da o güneş yanığının çıkması 3-4 ayınızı alır.
Hı.
Hani eski ten renginize dönmeniz.
Alır, evet, evet.
Oradan cildinizin matematiğini anlayın.
Hı.
Üstteki ölü doku soyulacak ki alttaki doku üste çıkabilsin gibi bir matematik vardır. Dolayısıyla cildin gerçekten yenilenebilmesi için alt katmanların iyi kodlanması ve onların da üste çıkması lazım. O bir süreçtir.
Ya onu beslemek lazım, evet.
O yüzden gençlik aşıları, kök hücre tedavileri çok kalıcı, çok ciddi cildin mikroskopik olarak yaşını gençleştiren yöntemlerdir. Ama onlarda main result, yani gerçek sonucu beklememiz bazen 3 ay, bazen 9 ay alır. Hani yöntemine göre değişir. Ama öteki türlü bir askıda, bir dolguda, bir ütülemede çok hızlı hani hastaya hemen aynayı gösterirsiniz.
Etki tepki.
Bakın %90 şekliniz böyle olacak ama biraz daha oturunca daha da hoşunuza gidecek diye ifade edersiniz.
Tabii.
O yüzden biraz hem sihirli bir dokunuş gibi oluyor bizimkisi o ufak dokunuşlarla, hem de hastanın aslında sürecini daha mutlu geçirmesini sağlıyor.
Hı hı. Bunun kalıcılığı ne kadar oluyor? Mesela hani bir botoks yapıldığı zaman 6 ay en fazla denir.
Evet, doğru.
Yüz mimarisinde yaptırdık, kemiklerimiz oluştu.
Yüz mimarisi aslında bir yöntem değil. Yüz mimarisi hastalara bu tarz işlemleri nasıl planladığımı anlatmanın ana başlığı.
Anlatmanın, evet, evet.
Yani siz bana gelip başvurduğunuzda ben sonuçta bütün cildinizin katmanlarını inceleyecek şekilde, yüzünüzün diğer kastır, yağ dokusudur, hani kemik yapısıdır, katmanlarını inceleyecek şekilde bir planlama çıkartıyorum.
Cilt tipi de etkili midir?
Ve her zaman şuna inanıyorum. Ortada Derya Deniz aslında işlem, Derya Deniz ilaç silsilesi var sonuçta ya da vitaminler, takviyeler, bir sürü yöntemler var.
Hı hı.
Burada kişiye özgün seçmek gerektiğini, yani bireysel tıbba size özgün yöntemler seçmek gerektiğini, size özgün bir hani planlama yapmak gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla bu sebeple gidip 20-30 ilaçla ya da 20-30 teknikle çalışmıyorum.
Doğru, doğru.
Kliniğimde hani yaklaşık 500 küsür hani malzeme ve bir sürü 100 küsür teknik bulunuyor yani. Hani dolayısıyla burada hangisini eşleştireceğimizle en kısa sürede cost effective dediğimiz, hani maliyet açısından da olsun iyi planlama yapacak şekilde en doğru sonucu çıkartmayı hedeflemek lazım.
Ya inanılmaz. Hı hı. Aynen.
Bunları hepsini anlattığım şablon yüz mimarisi oluyor. Hastaya hani o title'lar içerisinde anlatabiliyorum hepsini.
Aynen. Evet.
İşte cildini yenilemek için belki kök hücre düşüneceğim, belki mezoterapiler düşüneceğim, belki piyasada ismi duyulmuş bazı gençlik aşılarını düşüneceğim.
Evet, evet, çok yaygın.
Dolayısıyla bunlardan bir planlama yapıyoruz zaten. Lekeyi çözebiliyoruz, akneyi çözebiliyoruz, egzamayı, seboreik dermatiti, psoriazisi, yani cildin kusan alerjilerini, dermatitlerini, dolayısıyla cilt rahatsızlıklarını, lekelerin her türlü tipini, yani işte gebelik lekesi olsun, ister yaşlılık lekesi olsun, her türlü tipini çözebiliyoruz.
Ya birçok şey.
Bunun selüliti, çatlağı vücuda gelecek olursak başka cilt problemlerini çözebiliyoruz, saç çıkartabiliyoruz.
Bir de onlar var. Evet.
Artık o kadar A'dan Z'ye hani ne probleminiz varsa sadece hani bizim gibi hekimlere gidip, masterclass hekimlere gidip hani kendinizi hani teslim edip bizim size çıkarttığımız algoritmalardan kafanıza hangisi yatıyorsa ona başlamanız gerekiyor.
Teslim edeceksin. Ona. Sevgili Sevgicim, bir de şey çok önemli değil mi? Yani bütün bunlarda aslında doğallıktan yana. Yani bir bakıyorsun mesela caddeye işte Nişantaşı'na gittiğin zaman aynı tip insanlarla karşı karşıya kalabiliyorsun.
Evet. Evet. Ve ben hastama hep şey diyeyim, hani eğer bir insanın bir işlemini mimlediysen o ben değilim derim hani.
<laughs> Ev kadınları bile aşırı abartılı dudaklar, kaşlar, gözler. Ben inanamıyorum. Yani doğallık burada çok önemli değil mi bu yapılan işlemlerde?
Ama işte orada farklı farklı bir boyut var aslında. Burada ben şuna inanıyorum. Nasıl hani bazı hastalar vardır bulimia gibi mesela zayıflarsın ama zayıflama olduğunu kabul etmez. Bu çok ağır bir psikiyatrik rahatsızlıktır aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Estetikte de böyle bir şey var. Eğer kendini hiçbir şekilde beğenmeme dürtüsüne sahipse benim hani gönderdiğim bazı psikologlar ya da psikiyatristler oluyor o tarz hastalara.
Ne kadar güzel.
Eğer hani yani her şeyi çok abartılı istiyorsa ve gene de kendini beğenmiyorsa bunun altyapısında psikolojiye inmek gerekir gerçekten.
Hı hı, hı hı.
O benim ilgileneceğim bir şey değil. Ama benim bunu tespit edip yönlendirmem doğru bir şey aynı zamanda.
Sağlıklı yaşam var ya hani.
Öteki türlü hastalara baktığımda, şimdi hasta eğer beni takip ediyorsa, işte YouTube'da izliyor, Instagram'da bakıyor, makalelerimi okuyor, işte gazeteleri okuyor, benim yazdıklarımı ya da bu televizyon programı dinliyorsa şunu anlıyor zaten.
Bu kadına gittiğimizde özgün olacağız, doğal olacağız, yaşımızdan daha genç olacağız.
Hı.
Asimetrilerimiz, cilt problemlerimiz ortada kalkacak. Genel well aging, yani vücudu da daha sağlıklı ve daha genç hale getirecek.
Evet. Evet.
Ve dolayısıyla bize baktıklarında sen ne yapıyorsan kendine yapmaya devam et. Çok canlı, çok fresh, çok dinamik, çok iyi gözüküyorsun dedirteceğiz.
Yani örnek de aslında şu anda Sevgi Ekiyor olduğu gibi değil mi?
Ama evet, evet. Ben şimdi sayayım işlemlerimi istersen yani hani.
Kendine yapıp beni, evet onları da aslında konuşacağımız o kadar çok şey var ki önümüzdeki günlerde de ağırlamak isterim.
<laughs>
Detaylı detaylı hepsini masaya yatıralım.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum bugünlük.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyorum.
İyi yayınlar.